Merhaba arkadaşlar. Babam bugün masak yapıyoruz. Benim masak aletlerim var çilekte.
Dayak yiyecekler.
Şimdi sessiz olalım. Sessiz sessiz gidiyoruz. Hadi bakalım.
Cezayı çekme, çekmeyecek mi? E, meselesi olmuş bundan birkaç sezon önce. E, oradan sonra Carlos hakemler e, cezaları verirken biraz daha açıklayıcı e, davranıyorlar.
Kız Badenaz oraya koy.
Enea Bastianini'nin cezasında da e, şöyle bir cümle var.
Elinle yap.
E, cezanın sebebi olan olaydan bağımsız bir şekilde e, bir sonraki Grand Prix'ye katılım sağlanmaması veya Grand Prix bitirilememesi sebebiyle, yani sakatlık, hastalık veya başka bir durumdan dolayı da yazıyor özellikle bu. E, bitirilememesi halinde de ceza çekilmiş sayılır diye bir cümle var. Enea Bastianini'nin aldığı e, cezada ya onu düzeltmiş olalım.
Korkma, hadi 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 yap.
Burada tekrar piste çıkmayarak bu cezasını e, çekmiş olmayacak.
Korkuyor musun?
O ceza Barcelona'ya kaçırmayacak. E, şu anda hakemlerin kararının yazdığı şekliyle
Hadi kızım hadi. Hayır, sen yapacaksın.
bir açıklamış olalım. O bir hatayı düzeltmiş olalım.
Devam et.
iki bin yirmi üç sezonunun başıydı. Marquez Portekiz'de ceza almış, sonra Arjantin yarışına katılmamış. Amerika ve Jerez'de kaçırmıştı. Pecco'ya bir bakalım, oraya dönelim.
Bade, erkek olduğu için mi mavi yapıyorsun?
Oo.
Tamam.
Arkasına bakarak en azından güvenli bir şekilde geri dönmüş.
Fırçalarım nerede? Kaybettim. Hadi elinle yap, elinle yap. Bir şey olmaz.
Sıra kaybetmedi ama Marini'nin arkasındaydı. Şu anda e, Binder ve Pol Espargaro'nun hemen önünde. Yeterli zamanda kaybetti gibi gözüküyor. Pecco Bagnaia
Gözlüğü var. Gözlüğü olmazsa gözünün üstüne de yapardı.
ceza alması gereken durum olmayacak.
Ama gözlük takmış.
E, iki bin yirmi üç sezonun başında derken bir sarı bayrağımız var.
Tamam, istersen artık yeter. Uyanmasın.
Fermin Aldeguer.
Uyanırsa bizi döver.
İkinci Gresini Ducati'de kaza yapıyor. Alex Marquez de kaza yapmıştı.
Badenaz. Yeter artık.
Fermini. Hayır, Alex Marquez burada.
Uyanıyor.
Ekranlarımızda yanlış görüntü.
Uyanıyor sanki.
Fermini kazası şimdi bakalım ön lastik kayıyor gidiyor.
Morbidelli'nin arkasındayken gördüğünüz gibi.
Ama az horluyor ki çok derin uyumuş.
Jorge Martin yükseldi böylece on bir sıra kazanmış oldu. Acosta ise destek üzerinde baskıyı arttırdı.
Kız yeter. Lady. Lady de mi uyuyor? Ah, Lady uyanık. Lady ellerini yalıyor.
Evet, Pecco Bagnaia bu arada bu cezasını aldı. on altı ileri kesmiş ama e,
Hadi artık yeter. Evet yeter.
ee, iyi gidiyordu. Böylece Pecco cezasını dokuzuncu sıraya indi.
Kız uyandı.
Bitirdi Pol Espargaro'yla birlikte.
Hadi yeter yeter. Yeter dur. Uyanınca bir daha çekeriz bakalım. Aynaya bakınca ne yapacak?
Acosta yaklaşıyor Bezzecchi'ye.
Tamam mı? Tamam mı? Hadi birazdan tekrar. Uyanınca tekrar çekeriz.
Bana bir şey versene.
Baba için ilgisinde bir şey var.
Zaten
Ne var kız?
Git aynadan bak.
Söyle.
Git aynadan.
Makyaj yaptılar.
Bakayım.
<laughs>
yani aslına bakarsanız on altı tura geldiğinde
Yüz.
Baba kıyafetine de yapmış.
Pastayı çıktı. Al sana işte. Al sana şaka.
Baba düşüyor.